Galiba aşağıda oturan insan ya.
Orası.
Şey denk geldi amına koyayım. Ödüm koptu. Aşağı inmem yalnız ben ha.
İndim ben. Deli oğlum bu adam. İnilir mi ama?
Şey amına koyayım.
Ölürüz büyük ihtimal.
Üst katta yok.
Aha aha aha, slave köle çıktı, gel gel gel. Gel, köle şey demekti. Tutsak oluyor demekti.
Hmm. Ne kadar süre öyle peki?
Ne kadar tuz.
Bilmiyorum. Akıl sağlığım benim, ben gelmiyorum.
Benim de o
Anladan. Televizyondan çıktı yine. <laughs> Ya.
buraya denk geldi.
Ağlama ya.
Gel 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 benim yanımda gelin piçler. Ne gidiyorsunuz amına koyayım?
Dağın orada, dağın. Dağın git lan. Şerefsiz, akıl sağlığım sıfır benim.
Ya hadi gidelim.
Seni de sıfır.
Bahaneci ne ya?
Evet.
Başladı Mert bu.